Sizlere yaklaşık beş yıldır kullanmış olduğum bir makineyi tanıtmak istedim. Nespresso'nun Mini Elisa C otuz modeli sanırım bu. beş yıldır en ufak bir problem yaşatmadı bana. Sadece aldığınızda dikkat etmeniz gereken en önemli unsur almış olduğunuz kapsüllerin kesinlikle alüminyum olması. Kahveyi yaptıktan sonra veya yapmadan önce bardak içerisine çeşitli şuruplar var, soslar var. Bunları kullanabilirsiniz. E, çok da güzel oluyor. Özellikle çikolata sosu falan çok yakışıyor. <coughs> Tabii bu ürünlerin bir de metal olanları var. Onları da böyle granül halde olanları koyuyorsunuz içerisine. Onunla da kullanabiliyorsunuz. Kapağı açıyorsun abi. Koyuyorsun içerisine. İster küçük bardak, ister bir tık büyüğü. Tabii bir tık büyüğü deyince gözünüzde çok büyük bir bardak canlanmasın. Sonra şovunu izliyorsunuz. Makine size resmen şov yapıyor. Tabii arkada bir de su haznesi var. Orayı da düzenli olarak temizlemeniz gerekiyor. Yok, aksi halde içi yosun tutuyor falan. Görüşmek üzere.